Ramazan iki bin yirmi altı için şehir şehir net saatlere hızlıca bakalım. Başlangıç on dokuz Şubat Çarşamba. İlk sahura on sekizi on dokuza bağlayan gece kalkılıyor. İlk teravih de o akşam yatsının hemen ardından. Bu yıl Ramazan yirmi dokuz gün sürecek. on dokuz Mart Perşembe günü sona erecek. Kış günleri oruçlar daha kısa ve serin geçecek. Şimdi saatler. İstanbul İmsak altı yirmi iki, İstanbul İftar on sekiz kırk dokuz, İstanbul Teravih civarı yirmi sekiz, Ankara İmsak altı altı, Ankara İftar on sekiz otuz beş, Ankara Teravih on dokuz elli iki, İzmir İmsak sıfır altı yirmi sekiz, İzmir İftar on sekiz elli yedi, İzmir Teravih yirmi on beş. Hilal notu on sekiz Şubat sabah sıfır altı kırk ikide görülebilir. Yani takvim gökyüzüyle senkron. Teravih yatsıdan sonra kılınır, sünnet-i müekkede. Toplam yirmi rekat. Kadir Gecesi on altı Mart Pazartesi gecesi. Bayram takvimi on dokuz Mart Arife, yirmi Mart birinci gün, yirmi bir Mart ikinci gün, yirmi iki Mart üçüncü gün, hızlı tekrar. Başlangıç on dokuz Şubat Çarşamba. İlk sahur on sekizi on dokuza bağlayan gece. İlk iftar İstanbul on sekiz kırk dokuz, Ankara on sekiz otuz beş, İzmir on sekiz elli yedi. İlk teravih on sekiz Şubat akşamı. İstanbul yirmi sekiz, Ankara on dokuz elli iki, İzmir yirmi on beş. Kadir Gecesi on altı Mart. Bitiş on dokuz Mart, toplam yirmi dokuz gün. Bayram yirmi yirmi iki Mart. Yeni aya hazır mısın? İmsakiyeni kaydet, bildirimlerini kur, ilk sahuru kaçırma.